Drawboard P D F ile ilgili seçim için bir yöntem göstereceğim. Notlarınızı aldınız, dersinizi anlattınız. Bir yerde yanlış yaptınız, onu seçip düzeltmek istiyorsunuz, yerini değiştirmek istiyorsunuz. Mesela şurada yedi bölü dört var. Şu an eske bastım ve gezinmeye geçtim. Şimdi burada mesela ben dördü seçmek istiyorum. Tıklıyorum. Bakın çok geniş bir seçim şeyi var. dördü seçtim gerçekten. Ancak şu çizgiyi seçmek istesem, bölü çizgisini, neyi seçti? Hareket ettireyim. Yine dördü seçti. Yani şu bölü çizgisini seçemiyorum. Menüyü görünür hale getirdim. Ben genelde menü görünür olarak kullanmıyorum. Rectangle Select seçtim. Mesela buradan da şu bölüyü seçmek isteyeyim. Bakın hala seçmedi. Şöyle tamamen içine alacak şekilde seçmem gerekiyor ki bölü çizgisini seçebileyim. Yani Rectangle'la da bazı karışık şekillerde mesela şuradan ben sadece atıyorum efendim beşi nasıl seçeceğim? Rectangle'la bir deneyelim. Evet, seçtim. Mesela şu vurgulayıcıyı nasıl seçeceğim? Arkada vurgulayıcı var. Rectangle'da seçmeye çalışıyorum. Seçmiyor. Tamamını kapsasam diğerlerini de seçecek ve hala o vurgulayıcıyı seçmedi. Yani burada da seçerken zorlanabiliyorum. Yani Drawboard'da seçme olayları biraz sıkıntılı, karışık. Ben şöyle bir çözüm buldum. Hangi araçta olursanız olur kontrol tuşuna basılı tuttuğunuzda Lasso Select'e geçiyor. Yani serbest seçime geçiyor ve bu çok başarılı çalışıyor. Diğerleri gibi başarısız çalışmıyor. Şu an bakın kontrole basılı tutuyorum. Hafif dördün etrafında çok küçük bir alan bile alsam dördü seçiyor. Veya seçmeyi iptal edelim. Kontrole basılı tuttum. Şu kesir çizgisinin ufacık bir alanını dahi alsam kesir çizgisini seçiyor. Şuradan mesela İşte şu demin seçemediğimiz vurgulayıcıya gelelim. Yine şurada ufacık bir dolanıyorum ve bakın fazladan şeyi de seçtik. Orada çünkü biraz fazla dolandım. Tekrar yapıyorum. Şöyle çok küçük dolandım ve bakın vurgulayıcıyı başarıyla seçmiş oldum. Yani doğru ve kesin bir seçim yapmak istiyorsanız kontrol tuşuna basarak seçeceğiniz şeyin bir kısmı üzerinde dolaşmanız yeterli. Mesela şu artı çizgisinin şu kısmını seçeyim. Bakın hop, seçmiş oldum oraya. Çok başarılı bir şekilde kontrol tuşuna basılı tutarak seçmek istediğiniz nesnenin çok küçük bir bölümü üzerinde gezmeniz yeterli.